Neredeyiz abi?
Tabii ki Sönmez Müzik.
Adresteyiz. Sönmez Müzik'teyiz arkadaşlar. Ee, İbo Show'un hazırlıklarını yapıyorum. Bu akşam Allah nasip kısmet ederse yola çıkıyorum. Yarın çekimlerimiz var. Güzel bir program olacak.
İnşallah.
Allah nasip kısmet ederse tabii ki her zaman e, benden desteğini esirgemeyen sevgili Reha abime de huzurlarınızda da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Her zaman için.
Elimizi uzattık aga.
<laughs> Yolun bahtın açık olsun.
Cansın yani ha. Seni seviyorum.
Biz de sen kardeşim sağ ol.
Yine e, o eşsiz efsane Kanal yedide çalmıştım Aydos.
Allah razı olsun.
Yine otunu da güzel bir distortion'lu e, güzel bir e, dut. Değil mi abi bağlamamız?
Tut, tut, oyna tut.
on beş senelik bunlar da abi kuruma.
Sen ne diyorsun abi daha fazla.
<laughs>
on beş sene artık sayamıyoruz zaten.